Peki benim ne yapacağımı Allah biliyorsa eğer, şimdi benim namaz kılmadığımı, benim oruç tutmadığımı, benim içki içtiğimi, benim bilmem yani...
İçtikten sonra bilmez demiyor canım. İçeceğini bilmez diyor.
Hayır şimdi bütün bunları Allah baştan biliyorsa eğer.
İçip içmeyeceğini. Evet.
Beni niye boşu buraya yolluyor sınava? Baştan belli benim sınıfta kalacağım.
İraden var ama.
He?
İraden var.
Ama şimdi böyle bir şey olabilir mi? Sen cebir yok ki.
İraden var.
Yani seni zorlamıyor.
Hayır ama zorlamıyor da benim ne yapacağımı, dünyada ne yapacağımı, başıma ne geleceğini, benim neler yaşayacağımı madem biliyor, o zaman beni niye burada sınava tabi tutuyor? Sınıfta kalacağım belli baştan benim.
Ya sınıfta kalmayacaklar da var ama canım şimdi.
Ama iraden var orada ama.
Kalmayacağım da belli kalmayacağım. He?
Şey, o iradeyi kullanıp şey yapacaksın.
Allah'ın yazgısını irademle bozamam ki.
Şimdi senin anladım ama şimdi bakın.
O yazgı değil ama.
Kader yazgı.
Kader yazgı da. Şimdi bunun inkar
Yazgımı değiştiremeyeceğime göre, kaderimi değiştiremeyeceğime göre niye burada boş boşa vakit kaybediyorum?
Şimdi Abdülaziz Hoca'nın söylediği kader diyor, ölçüdür diyor.
Ben direkt alsın cehenneme koysun.
Şimdi onlar bu şeyi yalnız Allah'ın ilmine taalluk eden bir şey konuşuyor.
Hocanın ilk okuduğu ayette. O var orada.
Şimdi diyor ki bunu diyor bilmez. Bunlar da acayip bir şey. O Hüseyin Atay da öyle bir kere çıktı. Ben de dinliyorum, şaşırıyorum. Hocaların hocası falan. Ben Mutezile olduğunu biliyorum, kafasında olduğunu biliyorum. Ya diyor işte Allah'ın ilmi derya gibidir diyor. Deniz, derya falan anlatıyor. Ben de maşallah falan. Bir de baktım dedi ki derya diyor içindeki balıkların kaç çeşit kaç tane olduğunu bilir mi diyor. Allah da uğraşmaz böyle teferruattan diye.
Ama bilmez ayrı, uğraşmaz ayrı.
Uğraşmaz ayrı.
Ama yok bilmez diyor.
Ha.
Yani cüziyata, Allah'ın ilmi cüziyata taalluk etmez diyor. Yani cüzi meselelerle ilgilenmez. Vallahi bi külli şeyin alim diyor. Her şeyi bilir diyor.
Her şeyi bilir.
Ve mâ teskutu min varakatin illâ ya'lemuhâ. Yaprak bile düşmez o bilmeden diyor.
Düşse şey.
E şimdi bu kadar ayeti ne yapacağız? Peki onu bırakalım. Vallahu halakakum ve mâ ta'melûn. Sizi de Allah yarattı, yaptıklarınızı da Allah yarattı diyor.
Ama şimdi şu anlamda olamaz mı hocam?
E şimdi senin yaptığını Allah yaratmasa içki içemiyorsun zaten. Nasıl boğazından gidecek yani? Tıkanır kalırsın yani. Allah yaratmasa sen buradan elini kaldıramazsın. E namaz nasıl kılacaksın? Nasıl eğileceksin yani? Yaptığın fiilin haliki direkt yaratanı Allah zaten. E bu bunu nasıl bilmeyecek? Elâ ya'lemu men halak. Yaratan bilmeyecek de kim bilecek diyor.
Vallahi bana makul geldi ama söyleyeyim sana hocam.
Ya sana makul gel.
Sana geldi o zaman.
Şimdi
Hayır şu açıdan söylüyorum şimdi yani Allah elbette ki yaprağı, Allah'ın bilgisi ona yaprak düşmez.
<laughs> O zaman yanlıştır.
Allah yaprağın düşeceğini bilir ama yani düşeceğini bilir. Şu yaprak şimdi düşecek. Şimdi yani Allah kalkıp da dünyadaki milyarlarca ağacın trilyonlarca yaprağını teker teker düşecek uğraşacak hali yoktur herhalde değil.
uğraşacak değil mi? Uğraşmıyor ki.
Biliyor,
Bak bu biliyor düşecek nasılsa.
Hiç,
biliyor, biliyor.
Biliyor.
hepsini bilme ama
Ha biliyor, kurgulamış. Diyor ki sonbahar gelince bu yapraklar yavaş yavaş düşecek.
zaten o yaratmadan düşemiyor ki.
İşte tamam ama yani özel olarak anlık da bilmiyor olabilir. Mesela benim de oruç tutmayacağımı, namaz kılmayacağımı özel olarak baştan bir yazmamış olabilir.
Haşa bilme, o bilmez olur mu? Nasıl bilmeyecek?
Yok.
Ama diyor innehu alimun biz.
O zaman benim günahım ne?
Şimdi şeyi bırakalım.
Sana irade vermiş işte.
Sen olanı konuşuyorsun.
Ya benim iradem Allah'ın bana yaptığı yazgıyı değiştirebilir mi? Değiştiremeyeceğine göre ne işim var benim burada?
O ayrı bir şey. Onu konuş.
Direkt beni alsın desin ki bunu ben yarattım, bu cehenneme uygun, buraya koysun abi.
Onu imtihan, onu konuşalım.
O başka.